Sevgi ve saygıyla KUR'AN kaynağı 10. Olanı değil olması istenileni belirtme, kişilerin dini olduğu gibi değil de olması istenilen veya reddedilmeyebilir bir tarzda insanlara açıklayabilmeleri. Ve günümüz güya çağdaş olarak nitelenebilen din yorumları İslam'ı mı gösteriyor yoksa o insanların düşüncelerini mi gösteriyor? O insanlar mı düşüncelerini İslam'a uyduruyorlar, İslam'ı mı düşüncelerini uyduruyorlar? Uzun süre boyunca zorlama yorum da insanlarca kabul edilmez. Sonuç, Kur'an insanüstü bir boyuttandır. Miraç rivayeti, Cebrail rivayeti bunların bir göstergesidir. Vahiy sırasında iddia edilen kızarma, terleme, ağırlaşma düşünüldüğünde bir insan dışı etkinin olduğu düşünülemez mi? Kimilerine göre bu yaratıcıdır veya Cebrail'dir. Fakat Cebrail'in kim olduğu da belli değil. Veya kendini öyle tanıtan kişinin kim olduğu belli değil. Ve şu an dünyanın en ciddi İslam alimine sorulsa Cebrail'in Allah'tan geldiğine delil nedir? Ve Cebrail'in kendini Allah'tan olduğuna dair sunması kanıtlı mıdır? Sıkmış, selam vermemiş, oku demiş. Korkutmuş. Yanlış mıyım? Ve zaten Miraç rivayeti düşünülürse namazın 50'den 40'a, 30'a, 20'ye, 10'a, 5'e azaltılması bunu düşündürebiliyor. Peki tamam, kabul ettik. Din yaratıcıdan değil, insanüstü bir boyuttandır. Ne yapalım? Eleştiri bir. Hiç mi yaratıcı düzeltmedi? İnsanlar denizdeki canlılara müdahale ederken yaratıcı insanlara müdahale ediyor mu ki? İnsanların da kendilerine oranla denizdeki bir canlılar olarak düşünülebildiği bir evrende insanüstü canlılara niye müdahale edilsin? Eleştiri 2. İnsanüstü bir boyuttansa peki senin gördüğün bu yanlışlıkları onlar niye görmediler? Kur'an'ın düzenlenmesi insanüstü bir boyut tarafından şekillenmedi.
Eleştiri 3. Peki bu kadar bariz çelişkiler. يَسْأَلُكَ اَهْلُ الْكِتَابِ اَنْ تُنَزِّلَ عَلَيْهِمْ كِتَابًا مِنَ السَّمَاءِ فَقَدْ سَأَلُوا مُوسَى أَكْبَرَ مِنْ ذَلِكَ فَقَالُوا أَرِنَا اللّٰهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ بِظُلْمِهِمْ ثُمَّ اتَّخَذُوا الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ فَعَفَوْنَا عَنْ ذَلِكَ. Buzağının veya saikanin önceliği. Bakara suresi 54-56 ile Nisa suresindeki bu ayetin karşılaştırılması. Peki sen anlıyorsun da onlar anlamadılar mı? Cevap: belli bir varlığın belli bir alandaki üstün özelliği her alanda insandan üstün oluşunun göstergesi değildir. Ve şunu iyi bilmek gerekiyor. Bunlar dürüstlüğü zaten öncelemediler. Ve bunların sözlerinde tamamen doğruluğun aranması da ayrı bir sorun olur. Fakat bu kadar bariz bir yanlışlık niye yapıldı? Çok bariz bir yanlışlık. Bunu günümüzün sıradan bir insanı bile, bilgisayar kullanmayı bilen ve mealleri karşılaştırabilen bir insan bile rahatlıkla anlayabilir. Ve sen anladın da nice insanlar niye anlamadı? Öyle değil. Nice insanlar anladı. Fakat kendilerini ne oranda belirtebildiler? Belirten insanlar ne kadar saygılı bir tarzda karşılanabildiler? Hatta yaşadıkları neler olabildi? Veya değil yaşadıkları, onurlu yaşama hakları veya yaşama hakları bile gasp edilmedi mi? Zaten ateistlerin Kur'an'a uydurma olarak bakmalarını da anlamak gerekiyor. Kim insanlara göre hiçbir çelişki yoktur. وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Fakat bakıyorsun, hatta ateistlerin ben videosunda mıydı? Bu ayetten önceki sayfada bile kendilerince çelişki mi bulmuşlardı? Bir insanın derdi çelişki bulmaksa nice çelişkileri de bulabiliyor. Bir insanın derdi yorumlar oluşturup vardır bir hikmeti demekse nice yorumlar da oluşturabiliyor. Fakat niçin bu kadar basit bir yanlışlık yapılabildi? Mesela اَرَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدْعُ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. Bariz bir konu sıralaması var. Konu farklılığı var. Aynı surede.
Veya Muzzemmil suresinde İnne rabbeke ya'lemu enneke takumu edna min thuluthey leyli ve nisfehu ve thuluthu ve taifetun minellezine ma'ak vallahu yukaddiru leyle ve'n nehar. Ayetin sonralarında ve âkharûne yedribûne fil ardı yuqatilûne fî sebîlillah. Halbuki o sırada Müslümanlar savaşıyorlar mıydı? Ve akîmû salâte ve âtû zekât. Zekat var mıydı o zamanda? Fakat bir de şu var. Meryem suresi Mekke ise ve visani bis salati ve zekati madum tuhayya. Bu da insanı düşündürmüyor değil. Fakat o sırada zekatın içeriği ayrı mıydı da sonradan zekat ayrı bir anlam mı? Anlam ile mi düşünüldü? Ve yukatilune fi sebilillah, oradaki kasıt farklı bir savaş mı? Veya bilinen savaşın dışında düşünsel bir mücadele mi? Fakat kim ne derse desin, ister bu bir insanüstü boyuttan olarak düşünülsün, sonuçta Kur'an'da çelişki var. Ve ben kendim için konuşayım. Ben çelişkili olan bir kaynağı tamamen böyle her yönüyle kabul etmem gereken bir kaynak olarak niye düşüneyim? Fakat Kur'an'ın insanlığa yönelik etkileri de bellidir. Kur'an konusunda, İncil konusunda, Tevrat konusunda, Bhagavad Gita'da, Zend Avesta'da, Mormoncuların kitabında, Muncuların kitabında seçici insan, kişi seçici olabilir. Ve seçici olmak daha güzeldir. Fakat beni düşündürüyor. Niye bu kadar bariz hatalar var? Ve şunu bilmek lazım. Araştırılsın. Halid İbni Velid tüm Kur'an'ı bilmiyordu. Günümüzün belki bir İmam Hatip öğrencisi veya bir ilahiyat öğrencisi Halid İbni Velid'den daha fazla belki Kur'an'ı biliyor. Dolayısıyla şu denilse sahabe anlayamadı mı? Sahabenin bildiği bilgiler. Hatta şunu da belirteyim. Ebu Bekir gibi bir insan ve fakiyeten ve ebba kelimesinin anlamını bilmiyormuş. İbn Abbas gibi bir insan Fatır kelimesinin anlamını yanına iki tane bedevi bir kuyu meselesinde tartışmaya geldiklerinden sonra öğrenmiş. Ve sahabileri etkileyen Kur'an'ın çelişkisizliği değil, Kur'an'ın samimiyeti, Kur'an'ın insanlarda oluşturduğu haksızlıkların azaltılmasına veya kaldırılmasına, sonlandırılmasına yönelik uygulamaları.
Senin annen yanlış bile olsa, ara sıra sözleri yanlış bile olsa, konuşurken cümlelerinde anlatımsal olarak çelişkiler bile olsa, fakat seni sevdiğini bilmen nedeniyle sen yine annenin sözüne saygılı olmaz mısın? Veya deden konuşsa, sağsa, bir büyüğün konuşsa, anlatımı edebi kurallara uyumlu olmasa bile, seni sevdiğini bilmen nedeniyle sen yine onun sözünü mü öncelersin, yoksa güzel konuşan fakat seni sevip sevmediğini bilmediğin bir insanın sözü mü senin için önemli olur? Sahabe kendisini önemseyen Kur'an'ın sözlerini ne diyeyim? Sonuçta sahabe Kur'an'ı sorgulama sonrasında kabul etmedi. Hatta Kur'an'ın kendisi diyor. Em turidun teslu rasulukum kema sule Musa min qabl ve men yetebeddel kufra bil imani faqad dalle seva's sebil. Ya eyyühellezine amenu la teselu an aşya in tubde lekum tesukum ve in teselu anha hina yunazzalu Kur'anu tubde lekum afallahu anha vallahu gafurun halim. Kad sa'ala kavmun min qablikum thumma yasbahu biha kafirin. Her ne kadar ve mesaile felâ tenher olabilse de soru neha Resulullah an kilukal ve ketretu sal ve ida'atul mal tarzında mıydı? Soru sorulması sınırlandırılabiliyor. Fakat sonuçta Kur'an'da çelişki var. Peki sadece Kur'an'da mı var? Hristiyan da kendi kitabına baksa ve bilmiyorum bir mumcuların kitabına da bakılsa, daha farklı kaynaklara da bakılsa, kim diyebilir? Bunlarda çelişki hiçbir şekilde yoktur. Fakat din niye insanları etkiliyor? İşte insana sevgi göstermesi. Mesela şahıs öyle bir insandır ki sana selam vermeye bile tenezzül etmiyor. Hatta öyle insanlar var ki selamına değil seni selamlamak, selamını yanıtlamak bile onun için sanki büyüklenme nedeni. Sanki bir düşüklük, yanlış söyledim, sanki bir düşüklük nedeni. Fakat din tozlu insanı bile önemsiyor. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةُ فَكُّ رَقَبَةً اَوْ اِطْعَامٌ فِي يَوْمٍ ذِي مَسْغَبَةٍ يَتِيمًا ذَا مَقْرَبَةٍ اَوْ مِسْكِينًا ذَا مَتْرَبَةٍ اَوْ مِسْكِينًا ذَا مَتْرَبَةٍ. Topraklı bir miskini açlık gününde doyurma. Bir insan katlıklı olmasa ciddi bir devlet kurumuna yöneldiğinde orada insana ne olarak bakılır? Fakat gariban bir insan elbisesi tozlu da olsa dindar olan bir insan tarafından horlanmaz. Dini iyi anlamış bir insan tarafından ve uygulayan bir insan tarafından ne oranda bir insan fakirliği nedeniyle olumsuzlanır ki? Din, özellikle İslam veya Hristiyanlık, bunlar insanların zenginliğini mi önemsemişler?
Fakir insanlara saygıyla yönelmemişler mi? Mesela Mahatma Gandhi, üniversite mezunu değil, 2 yıllık hukuk eğitimi olabilmiş Londra'da. Fakat kendisi cüzamlı olan insanları bile ağırlayabilen, veba hastalığında bile gidebilen bir kişi. Bulaşıcı bir hastalık demiyor, sakın bana bulaşmasın, mikrop benden uzak dursun demiyor. Kendini halkına feda etti ve halk da onu Mahatma olarak niteledi. Yüce ruh olarak niteledi. Yoksa Mahatma Gandhi döneminde üniversitede öğretim görevlileri insanlar yok, üniversitede öğretim görevlileri yok muydu? Ne için? Onlar Mahatma Gandhi değil, Mahatma Gandhi onları etkiledi. Dürüst insan insanları etkiler, fedakar insan insanları etkiler. Yani dinin insanları etkilemesi nedeni çelişkili olmaması değil, din de çelişkili olduğunu herkes, orta düzeydeki zekadaki bir insan bile anlar. Fakat dinin fedakarlık yönü insanları etkiliyor. Dolayısıyla insanların şöyle düşünmemesi lazım. Bu çelişkiler niye anlaşılmıyor ki? Anlaşılıyor. Fakat fedakarlık olarak dine alternatif üretilmiyor. Bu nedenle insanlar dinden bağımsızlaşmıyor. Yoksa dünya tarihinde kim sahabeler kadar fedakar olmuş? Kim elini bir oka engel olmak için parmağının sakatlanmasına neden olabilmiş dindar insanlardan veya sınırlı insanlardan başka? Ebu Bekir mağarada akrep mi yılan mı tarafından zararlatılmasına karşın Muhammed'i uykusundan bile uyandırmıyor. Yanlış bilmiyorsam. Günümüzde bir doktor başka bir doktoru, bir doktor bir yılan tarafından ısırılsa der mi bu benim doktor kardeşimdir, uykusu bozulmasın? Ne der? Vücudum zehirlendi, direkt belki o insana ne tarzda davranır. Halbuki sahabenin sahabe olmasına neden olan, dinlerin din olmasına neden olan, insanları bu kadar etkilemesine neden olan onların fedakarlığıydı.